Ben 7 ay önce bu kızdan ayrılmıştım. İşte anlaşamadık falan filan.
Evet.
Neyse abi sonra bu kız 7 ay boyunca benim peşimi hiç bırakmamıştı. İşte hep bana yazıyordu, ediyordu. Tekrar konuşmak için, barışmak için çabalıyordu.
Israrcı bir aşk var karşı tarafta.
Israrcı evet.
Neden ayrıldınız?
Ya abi anlaşamıyorduk ya birazcık hani nasıl söyleyeyim sana. Ya gitmiyordu. Hep sürekli kavga ediyorduk. 2-3 ay çok iyi gidiyordu. Sonra yine hani aramız bozuluyordu. Niye ayrıldığımızı zaten şimdi anlatınca anlayacaksın.
He.
Neyse abi işte sonra şey oldu. İşte bu kız bana en son artık hani yazdığı zamanda da ben çok hani arkadaşça cevap verdiğim için yazmama kararı almıştı ve bir gün bana şey oldu hani böyle. Ya dedi sana bir şey vermem gerekiyor dedi. Hani bir şey bırakmam gerekiyor. Nereye bırakabilirim dedi.
Sana bir hediye mi bırakacakmış?
Neyse işte kız bana 25 sayfa el yazısı mektup yazmış. Hani yani şu dönemde böyle bir şey almak çok garip geldi bana açıkçası. Kendisi tiroid kanseriydi. Ameliyattan çıktığında da konuşamadığım için ben sana yazmak istedim. Hani mektup olarak ben bunu yazıya döktüm.
Sen ayrıldın, ayrıldın.
Valla birazcık çok karmaşık ya.
Kız dedi ki benim yanımda olacak mısın dedi. Ben de operasyona giriyorum. Sen dedin ki ben senin yanında olurum dedin. Ama o da dedi ki sevgili olmayacaksan olma dedi. Sen de olmadın mı yani?
Evet.
Oğlum bu hayatımda gördüğüm en saçma aldatma sıçışı ya.
Hani böyle
Çünkü malsın ya, 25 sayfa mektuba sen inanabilirsin, kanabilirsin diye düşünmüş de olabilir belki de.
gerçekten açıkçası abi çocuk bana ne dedi biliyor musun? Ben dedi 6 yıllık ilişkisiyim onun dedi. Çocuğa diyorum ki bak senin boynundaki kolyeyi ben aldım diyorum ben.
<laughs> Sen çocuğa de ki, benim senin üzerinde çok emeğim var. Bu orospu siktir et, bizim bir görüşmemiz lazım. <laughs>
Çocuk da belki sana aldı oğlum.
Abi
Bir tanışsaydınız çocukla.
Şey deseydin ya amına koyayım, benim ruhumu okşadın ya orospu çocuğu.
onu bir o kadarını bilmiyorum.
<laughs>
Neyse abi sonra artık şey olmaya başladı hani böyle ben hani ben sinirlendim o sinirlendi. Sonra biz çocukla kapattık. Bu kız beni aradı. Dedi ki lütfen aşağı in konuşalım seninle dedi ama ağlıyor abi böyle bir görsen.
Aa, ağlıyorsa o zaman bak, ağlıyorsa seni seviyordur.
Gerçekten bir
<laughs> Siktir git.
abi kesinlikle benim evimin altına geliyor
Ya nasıl
Ya da yeni bir hediye
abi.
üzülmedi ya?
alacak.
<laughs> Evet.
Benim evimin altına geliyor. Yoksa çocuğun evinin altına giderdi yani.
Ha.
Neyse dedi ki ben de evinin altına geliyorum lütfen in dedi.
Bak hala bak çok özür dilerim, hala bir gerizekalı neden biliyor musun? Benim evimin altına geliyor. Yoksa çocuğa giderdi. Salak hala anlayamamış ya. Senden önce de belki oradan geldi.
Oğlum o çocuktan geliyor zaten.
Hala anlayamamış.
Olabilir o kadarını bile.
6 sene diyor ya. Evet. <laughs> Evet.
Neyse abi. <chuckles> Neyse abi sonra
Senin evinin altına geliyor. Evet.
geldi tamam mı? Dedi ki aşağı iner misin dedi. Ve ben de işte inmedim dedim. Niye senin karşına çıkacağım ya dedim. Neyse abi sonra 3 dakika sonra abi yok 3 dakika sonra telefonum çaldı.
O sırada tırnaklarını mı kurutuyordun? <laughs> Niye senin karşına çıkacağım ya?
Ya aslında şöyle oldu.
<laughs>
Ben tam iniyordum. Annemle ablam beni tuttu. Dedi ki inme. Hani o kızın bir yerlerine kaldırma dedi. İşte hani onu daha değerli hissettirmiş olursun dedi. Ben de dedim ki gerçekten mantıklı yani hani ben niye iniyorum ki onun yanına dedim.
Evet, indin mi sonra?
Abi neyse inmedim. 2 dakika sonra beni çocuk aradı.
Hı.
Dedi ki şu an benim yanımda dedi. Abi bu kız o çocuğu da bizim evin altına getirmiş biliyor musun? Ben eğer aşağı inmiş olsaydım, ben aşağı inmiş olsaydım 7 ay önce ayrıldığım bir kız için kavga etmiş olacaktım.
Lan çocukla niye kavga etmiş olacaksın oğlum? Çocukla zaten kanka olmuş.
Çocukla konuştunuz zaten.
Çocukla siz kanka olmadınız mı?
Ya çocuğa kankayız zaten de olsun ya şimdi orada hani başka şeyler açığa çıksa ne
Bayağı iyi olmuşsunuz.
Çocukla kızı savunmaz herhalde sana orada.
olacak?
Olayın sıcaklığıyla mı kavga ederdik
Neyse abi sonra işte
Sen kızı arasaydın
diyorsun?
ya aynen olayın sıcaklığı.
çocuk gitti mi diye sorsaydın öyle inseydin aşağı. <laughs>
Yok hayır abi benim ne umurumda mı sanki ya?
Çocuğu yukarı yolla deseydin.
Aşağı bir şey söyleyeceğim.
Ben 7 ay önce ayrılmışım.
Aşağı iniyorsun tam o sırada. Tam böyle bir gerginlik olurken kız ikinizin dudaklarında şşş yapıyor. Sonra öbür çocuk bir anda senin dalga elini bir çat diye bir atıyor. Sen ne hissederdin orada? <laughs>
Öyle bir evrende yaşamak isterdim ya.
Ne hissetmem gerekiyor? Allah'ım. <chuckles>
Şş, daha fazla bir şey söyleme Alikaan. <laughs>
Zaten ilişkinin yarısını benimle yaşamış abi. Ben ne diyeyim ki o çocuğa? Abi neyse sonra işte
Evet.
ben kızı her yerden engelledim. Dedim ki arkadaşlarına yazacağım dedim.
Ama sen bir tek ağır bir tepki vermişsin ama. <laughs>
Ben abi şöyle.
<laughs> Evet.
Şimdi ben hala seviyor olsaydım bu arada gerçekten ağır bir tepki verirdim ama zaten sevmediğim bir insan için ben niye çabalayayım ki?
Doğru.
Yani öyle düşündüm açıkçası. Neyse abi sonra işte şey oldu. Ben arkadaşlarına yazdım. Dedim ki ya dedim bu kızın 6 yıllık ilişkisi varmış. Siz hani neredesiniz ya dedim. Tamam mı? Kızın arkadaşlarına yazıyorum bu arada. Abi kızlar bana ne dedi biliyor musun? Sen dedi hani kimsin dedi. Sen ne sanıyorsun kendini dedi. Abi kız normal değil değil.
O kız normal değil ha.
Evet şimdi söyleyeceğim şeyleri de zaten Mami görsen hani
Bu hikayede en şaşırmadığım şey kızın kanser olmayışı zaten.
Oğlum sen
Sen ne yapacaktın biliyor musun dostum? O öbür çocuğa gidecektin diyecektin ki tamam mı bak ben diyecektin. Bu orospunun yüzünden diyecektin sana hediyeler aldım. Sana güzel sözler yazdım amına koyayım. Seni geldim seni sikeceğim diyecektin. Bir posta atacaktın o çocuğa. Oğlum ilgi
zaten
Garip bir ilişki.
bağımlılığı diye bir şey var bak.
Evet.
İlgi bağımlılığı. Bazı insanlarda var abi, yapacak bir şey yok.
İlgisiz kalmak istememiş.
Kıza sorsan yine istediğin cevabı alamayabilirsin.
Gece yaklaşacaksın abi olaya.
Telefonuna bakarsın. Bir kurcalarsın bir ya ne bileyim.
Çok sorgularsın.
Hani ses dinleme cihazı koyarsın. Evine kamera koyabilirsin. <laughs>
Takip edersin. Birini takip
Ha.
Abi bak şimdi.
ettirirsin.
Takip edersin. He.
Şu an
Telefonla uygulama yükleyebiliriz. Spy uygulamaları yükleyebiliriz telefona. Ha, bunlar ilk akla gelenler. Daha birçok şey yapılabilir de. Bunlar ilk akla gelenler.
bana yaz, birkaç tavsiyem var.
Basit masum masum
hayır abi bak şimdi.
Mesela
çözümler.
Burada 10 kişiyiz abi.
masum hani beyaz beyaz çözümler bunlar hani. Beyaz masum.
Bak
Tabii bunlar normal.
Bambaşka bir seviye yani.
Çok enteresan harbi.
Alik kardeşim bak senin şu kıza yani vermiş olduğun teslimiyeti Allah'a verseydi şu an cennette köşkün vardı kardeşim.
ben efendim.
<laughs> Harbi diyorum bunu amına koyayım ya. Oğlum yelkenler for yapmışsın. <laughs>
Tuvalette koptum amına koyayım.
Ama abi bu kadar teslimiyet olmaz ki ya.
Çok doğru.
İnsan bir şüphe duyar amına koyayım oğlum ya.
Timuçin abi senin o bağnaz dünyanda sevişmek <laughs>
<laughs>
Hayır abi o yok yok.
hayvansal bir şeyler mi? Allah aşkına.
Hayır kızın Yok, kızın hastalığının abi kızın hastalığının boyutunu öğrenmek için soracaksın bunu.
Timuçin Çakmaktaş.
Şey diyor Timuçin abi.
Yani
Ya
Sadece
şeyle alakalı değil.
ama bir şey diyeceğim.
Ali
duygusal bir şeyler mi yaşadı yoksa pompa oldu mu? <laughs>
Evet Timuçin abi herhangi bir konunun içerisine seks sokmadan yaşayamıyorsun değil mi? İlla ki o seks.
Abi insan ilişkisi bak başına ne gelmiş mesela.
Sokmadan yaşayamıyor, evet.
Hayır şimdi şöyle bir şey var. Bu arkadaşın anlatabildim mi? Şu an yaşadığı olayın anlatabildim mi? Bir üzüntüsü var. Yani ben böyle bir olaya nasıl denk gelebildim diye insan kendini sorar. Anlatabildim mi? Kendini affetmez kolay kolay. Çünkü 3 sene böyle bir şey yaşamışsın.
Anlatabiliyorsun.
Anlatabildim mi? Ve sonunda bak aldatılsan bitse tamam amenna ama aldatılmışsın, çocukla muhabbet etmişsin, çocuğa hediye almış olmuşsun, çocukla kızın arasını yapmış olmuşsun. Anlatabildim mi? Bir erkeğin başına gelebilecek en kötü şey
Evet, o olay ne ya?
Anlatabildin.
başına gelmiş. Yani burada beni rahatlatacak tek şey şu olurdu. Bu çocuk o kıza çakmış abi, bitti. Ya bir kazanımın var mı yani kızdan? Onu anlat.
Ya bu ne amına koyayım?
Onu sormak istiyorum.
Abi orada da
Abi yani bunu şu an bu kadar
Kazanıma.
<laughs>
kaç bir kişinin içinde de özelimi söylemeyeyim yani.
Yazık yani.
Hayır bir
Kazanım diyor.
Hayır tamam söyleme kardeşim.
de Timuçin abi.
Ya o işin makarası da yani. Hani Açık ol diyor.
Timuçin abinin konuya kazanım olarak bakmasına koptum amına koyayım.
Steam envanterimi kasıyoruz abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Harbi mi?
Bir yatırım yaptın mı? Bir götten girdin mi?
Ama Çağrı bir dakika abi. Haksız mıyım abi ya? Bu kadar şey yaşatan bir insana yani bir
Nasıl yatırım ama?
Koptum amına koyayım.
cesaret
Ama Timuçin
değil artık o.
Zaten onu diyor şu an yani.
<chuckles>
Şu an
Peki bak şöyle olduğunu düşün.
Ya ben kazanım lafına koptum amına koyayım.
Tam <chuckles>
tabii.
Tabii.
En kötüsü Ali Kaan'ın yaşamayıp diğer çocuğun yaşamış olması berbat olurdu o zaman.
O bu çok koyar.
O berbat olurdu doğru.
Vallahi çok koyar bu.
O çok koyardı.
erkeklerin kitabında yazılı olmayan bir kanundur. Bir kıza çaktıysan artındır abi. Bu kadar basit yani. Net yani.
<laughs> Tövbe estağfurullah abi.
Bu kadar abi yani. Ben
Çıkalım. Daha beter yani.
Story gizlemek falan filan oğlum onlar bak story gizlemek, rehberde farklı isim kayıtları edilmek falan, farklı kaydetmek falan.
Bunlar en basit şeyler bence ona göre.
Bence bunlar birazcık böyle şeytani tarafa giden yollar bunlar. Kanserim demesi mesela o da çok ilginç.
Elinde tüm her şeyi tutuyorum dedi.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Bana sadece dedi ki ben
Hikayeye inanmama durumu bende yok. Ben inanırım böyle bu tarz hikayeye. Bu adam niye yalan söylüyorsun oğlum burada? Böyle bir şey yaşaması, bunu kafasına gelip kuracak hali yok. Kursa kurgu bir hikaye anlatsa daha güzel bir kurgulama yapardı bence. Hani siz gerçekten bilmiyorum hikayeye inanmayanlar bu tarz insanların olmadığını mı düşünüyorsunuz mesela?
isteyen inanır, isteyen inanmaz.
Toparlıyorum konuyu, özet geçiyorum. Şimdi Ali Kaan diye bir arkadaşımız bağlandı chatten. Dedi ki böyle böyle bir sıçma hikayem var gibisinden anlattı da böyle bir bayağı dram hikayesi anlattı yani. Konu şu, bir tane sevgilisi varmış. 3 sene beraber olmuşlar. Sonra kızdan bir şekilde ayrılmış bu. Sonra kız kanser olduğunu söylemiş. Sonrasında tekrar barışmak istemişler falan filan. Sonra bunun bir arkadaşı demiş ki ben onu başkasıyla gördüm falan derken olaylar patlak veriyor. Başka bir çocukla sevgili olduğunu öğreniyor. Bu adam. 3 senelik ilişkisi varmış. Diyormuş ki benim 3 senelik ilişkim vardı, sen kimsin falan filan derken diğer çocukla da 6 senelik ilişkisi çıkıyor. İşin en trajikomik tarafı senin Bu ne diyordu? Kuzenime hediye alacağım mı diyordu.
Evet evet kuzenine.
Kuzenime hediye alacağım diyerek sana aldırdığı hediyeleri diğer sevgilisine vermesi hikayenin en trajikomik kısmı orası bence yani.
Bir defa oldu abi. <unintelligible>
Direkt senin çocuğa kendi paranla kendi zevkinle seçerek ona direkt bir şey almış olmam mesela o birazcık trajikomik kısmı.
Evet.
Onun haricinde hani tabii ki büyük bir şerefsizlik var.
Aralarında benim yapmış olmak kötü olmuş.
Ama hani geçmiş olsun denebiliyor sadece bu noktadayken de.
Ders oldu, tecrübe oldu.
Aynen. Evet, bir şey demek ister misin Ali Kaan?
Yani yok diyeceğim bir şey yok aslında hani Çağrı abi. Senin varsa bir tavsiyen onu dinlerim.
Oğlum tavsiye şöyle yani şimdi bu işler nasıl biliyor musun? Sen şimdi ister istemez bir güven kırıklığı yaşadın ya. Artık sıradaki ilişkinde bu güvensizlikle gireceksin o ilişkiye.
Evet maalesef öyle bir şey oluştu abi.
Anladın mı? Maalesef öyle olacak. Karşında hani bu güvensizliği kaldıramayacak birisi de olabilir, olmayabilir. Ama maalesef sen şimdi bu saatten sonra ilk gelen hayatına gelecek ilk kızı birazcık daraltacaksın, bunaltacaksın. Birazcık sınırları zorlatacaksın o insana.
Hı hı.
O da seni idare edebilirse, severse, idare ederse seni tedavi edecek birkaç sene. Sonra normale döneceksin yani.
Doğru.
Sen de ama seni tedavi edene yanlış yapmaman gerekiyor. Şimdi öyle de bir sirkülasyon durumu var ya.
<chuckles> Yok abi niye yanlış yapayım?
Hayat.
Kafamda ben de bir senaryo kurup 6 yıllık çıkmazsa.
Tamam. Biz başka bir kurgu hikaye anlatacak arkadaşa bakacağız Ali Kaan'cığım. Öpüyoruz seni. Var mı bir isteğin? <laughs>
Canının sağlığı abi.
Hadi Allah'a emanet ol.
<chuckles> Senin var mıdır bir?
Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz.
Görüşürüz.